Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisiniz diyerek çok önemli bir konuya giriş yapıyorum. Özellikle dostlarım yüksek faiz oranlarından düşük faiz oranlarına geçerken her zaman cebimizde bulunması gereken bir bilgi dostlarım. Krediyi ben ne zaman düşük faiz krediyle kapatmalıyım ya da böyle karım olur mu ya da ben yüksek bir faiz oranıyla kredi çekmiştim. Daha düşük oranla bir kredi buldum. Acaba bunu kapatsam mı kapatmasam mı? Hemen düşük faizi bulup zıplamıyoruz dostlarım. Bunu ısrarla söylüyorum. Çünkü vatandaş kredi çekmiş 4.50'den 2 yıl sonra 3.20'den kredi buluyor. Düşük diye gidiyor, o krediyi kapatıyor, düşüğü çekiyor. Hayır, böyle basit hesaplarla dostlarım kesinlikle çok daha fazla zarar ederiz. İşte bu videoda ne zaman daha düşük faizli bir kredi bulursak yüksek faizli krediyi kapatırız, bunu konuşacağız. Bir kere şu bir gerçek dostlarım. Yani mevcut konjonktürde faizler yüksekti. Faizler kademeli olarak düşüyor. Evet, bu düşüşte bize fırsatlar çıkacak. Daha düşük faiz oranıyla bir kredi bulacağız. Gideceğiz. O yüksek faiz oranı krediyi kapatıp 50-60 bin TL kar edeceğiz. İşte o yöntemi anlatacağım. Örnek veriyorum. Sadece faiz oranı düşük diye gidip o düşük faizli krediyi çeker, yüksek faizli krediyi ödersen sadece hiç hesaplama yapmadan faizi faizle kapatırsın. 50 bin TL kar etmezsin, 100 bin TL zarar edersin. Yani sadece faiz oranını görüp aldanmayın. Burada basit bir yöntemle size anlatacağım. Bu yöntemi ben dostlarım özellikle bankacılık yaptığım zamanlarda başka bankadan yüksek faizli kredisini müşteriye kapattırırken hani onu ikna etmek amaçlı gerçekten şeffaf olarak bak ne kadar karın olacak, onun kafasına basitçe yatsın diye anlattığım stratejiyi size anlatacağım. Örnek veriyorum, 3.50'den kredi çekmiş ödüyor. Gidiyor 2.99'dan başka bir yerden kredi buldum diye sadece psikolojik rahat, 3.50 yüksekti, 2.99 daha iyi ya, evet piyasanın altında, ben zaten 3.50'den çektim diye üzülüyordum diyor. Gidiyor 2.99'dan krediyi çekiyor, 3.50'den kapatıyor. Sadece bu bilgiye bakarak bu zarar ettirir dostlarım. Bu size var ya, yani bırak kar etmeyi 20-30 bin lira durduk yere masraf yapar. Sadece faiz oranına bakmayın. Mesela şunu çok yaşıyordum dostlar ya, ben bankacıyken bile ya müşteri duyuyor, geliyor önüme oturuyor. Uğur diyor, siz diyor, o zamanlar faiz oranı düşüktü. Siz diyor 1.29'dan kredi veriyormuşsunuz diyor. Evet abi diyorum, 1.29'dan kredi veriyoruz. İşte diyor bana da diyor verir misin diyor. Tamam, bakıyorum sisteme, ona hesaplıyorum, 1.79 diyor. 24 ay vade bakıyorum çünkü müşteriyi tanıyorum. Yani boşuna 3 yıl uzatmasına gerek yok. O müşteri 24 ayda zaten öder. Maddi gücünü biliyorum. Hatta 24 ayda değil dostlarım, 12 ayda da öder. 12 ayda da ödeyeceği zaman faiz oranı vade küçüldükçe faiz oranı artıyordu genelde. Ya 2.20. Ya müşteriye diyorum ki abi sen 1.29'luk krediyi çek gel diyorum. Biraz oranı yüksek var ama senin için daha kâr diyorum. Hayır diyor, illa 1.29 krediyi alacağım. Ya 36 ay vade. Örnek veriyorum, 100 bin çekeceksin. 12 ayda 100 bine 120 bin ödersin. Mantığınız otursun diye tutarları birebir aynı söylemiyorum. 100 bin TL'yi 24 ayda 160 ödersin. 100 bin TL'yi 36 ayda örnek vereyim 200 bin ödersin. Ya abi diyorum senin zaten ödeme gücün var. Ödeme gücün olmasa anlarım ama 1.29'dan alırsan diyorum vadeyi gereksiz uzatacak. Vade uzadığından dolayı banka faiz zaten biraz düşük veriyor. Çünkü diyor ki banka faiz oranı düşük olsun ya diyor. Zaten vade çok uzun. Zaten ben ondan 200 bin alacağım diyor. Yani sadece faiz oranına da böyle birebir itaat etmeyin. Yani müşteriye diyorum ki abi sen bunu 1.29'luk kredi var sana istiyorsan veririm ama senin karına değil. Ama müşteri istiyor ki en düşüğü alacak. Yani piyasanın psikolojik rahatlık. Oysa ki 1.79'dan yüksek faiz oranından kısa vade 24 ay verseydim 160 bin faiz ödeyecekti. Diğer türlü 200 bin faiz ödüyor. Ama faiz oranı düşük mü düşük. O yüzden vade uzadıkça faiz oranı düşer. Hep faiz oranına odaklanmayalım. Yani örnek veriyorum faiz oranı 0.90. Böyle bir faiz oranı yok ama 0.90 faiz oranı düşük ama sen bunu 5 yıla uzat, bunların hepsinden fazla faiz ödersin. Bu bilgi de bu dursun dostlarım. Ha bir de şu taktiği zaten veriyordum. Örnek veriyorum 24 ay vadeyi çekeceksiniz ya. 24 ay vadede faiz oranı 3.69 ise diyordum. 24 ayı 25 ay yapın. 25 ay bu mantıklı. 24 ay 25 ay yapın kırık vade. Yani 2 yıl değil 2 yıldan uzun faiz oranı sürpriz şekilde 3.10'a düşebilir. Bununla alakalı bir ton yorum geldi. Evet Uğur ben denedim faiz oranı düşüyor diye. Bu uygulayabilirsiniz. Yani faiz oranı düşük diye 24 ay 25 aya çıkarın. Ama faiz oranı düşük diye 24 ayı durduk yere 36 ay çıkartmayın. Yani faiz oranı düşüyor ama fazlasıyla faiz ödüyorsun diyerek bu ek bilgiyi de finansal okuryazarlık kredi bilgisi heybemize atalım ve devam edelim. Şimdi dostlarım bu ek bilgileri aldık. Gerekli donanıma sahip olduk. Artık kredileri yapılandırırken kimseye sormadan çata pat küt kar edeceğiz. Bankaya gidip benim bu krediyi yapılandıracağım, sizden kredi çekip onu kapatsam diye bankaya da fikir sormayın. Bankada çünkü orada personel detaylı hesaplayamaz. Tamam faiz oranımız daha düşük git onu kapat der, size zarar eder. O yüzden bu finansal bilgileri bankacı, banka sizin yerinize hesaplamaz. Ha bankalarda dostlar kötü bir şey yapmıyor. Bu da yanlış anlaşılıyor ya. Bu dostlar çok bankalara atıp tutuyormuş gibi oluyorum ya. Yıllarca bu sektörde çalışan biri. Bankalarla aram bozulacak. Hemen unutmayalım. Destek yorumu atın <laughs> dostlarım. Destek yorumu. Bankalarla yıllar çalıştım. Bankacılık da güçlü bir sektör. Hepimizin bazen işine yarıyor ama bankalar da yoğun sektör. Kimse orada oturup sizin didik didik hesabınızla ilgilenmez. Hepiniz biliyorsunuz. İlgilenmez. Yoğun bir sektör. İşini yapar geçer. İşini yapar geçer oradaki personel. Ben de öyle yapıyordum. Bu finansal bilgi. O yüzden kendiniz bilin diyorum. Destek yorumu yapmayı unutmayın dostlarım. Yorumlara yapın. Ha, bu anlattığım şeyleri de dostlarım destek yorumu demişken reklamı da yapayım. 7 setlik bir kitap serisi yaptık. E-kitap, yeni nesil kitap. Telefon formatına uygun, yani telefondan, tabletten, bilgisayardan rahatlıkla okuyabileceğiniz bir format. İşinize yarayacak hap bilgileri, en çok yaptığımız hataları kredilerde, BES'lerde, konut kredilerinde, finansal okuryazarlıkta, borsalarda, her şeyde yaptığınız 7 seti birleştirdik. Sadece işinize yarayacak hap bilgiler. Altın nasıl hesaplanır, dolar nasıl hesaplanır, gümüş yatırımında öne çıkan şeyler, her şey orada var dostlarım. Yani şimdi herkes gümüş arttı diye gümüş konuşuyor ama yani o kitabın biz çok öncesinden yazmıştık bunları zaten. Reklam yapmaktan gocunmuyorum. Kendi ürünümüz ve dostlarım size faydalı sağlayacak. Size fayda sağlamazsa Yani kendi ürünümü, babamın ürününü pazarlamam. Açık ve net söyleyeyim dostlar. O yüzden orada ciddi bir emek var. O e-kitap setinde eğitim sitemizden bir girip detaylı bakabilirsiniz. Diyorum, reklamlar bitti. Anlatıyorum. Şimdi dostlarım bir kredi çektiniz, örnek veriyorum 350 bin. 24 ay faiz oranı 3.9. Bunun aylık ödemesi 25 bin TL tahmini. 24 ay siz 25 bin ödüyorsunuz. Bakın dostlar, şimdi böyle bir krediniz var, ödemeye devam ediyorsunuz. İlk taksiti ödediniz. Dostlarım 25 bin ödediniz ya. Şimdi bu kredinin toplam ödemesi 600 bin. Yani ben mantığı anlatıyorum. Birinci taksiti ödediniz. Şimdi dostlarım 25 bini öderseniz bu 350 bin liradan 25 bin düşmüyor. Bankalar önce faizi alıyor çoğunu. Bakın burada ben yaptım. İlk dostlar ilk taksiti ödedikten sonra 8 bin lirası ana paradan düşüyor. 13.650'si faizden düşüyor. 3400'de vergi var. Maalesef her yerde vergilerimiz karşımıza çıkıyor. BSMF ya da KKDF diyoruz. Önemli değil. 3400 ama biz şuraya odaklanalım. Yani dostlar yatırdığımız 25.000'in 3400'ü zaten vergiye gidiyor. Geri alınmasının mümkünü yok. <laughs> 13.650'si de faize gidiyor. Banka ilk faiz alıyor. Sadece 8.000 lirası ana paradan düşüyor. Ana para neydi? Aha bu. Yani dostlar buraya toplam ödeyeceğimiz faiz de kaçmış? 250.000 faiz ödüyoruz. Yani bir ay sonra ilk taksi ödediğimizden sonra o krediyi o an erken kapatma tutarı 342.000 oluyor. Bankacıya gidiyorsunuz, 25.000 ödemişsiniz. İlk taksit ödedikten sonra krediyi kapatacaksınız. Bankacıya diyorsunuz ya ben sizden 350.000 kredi çekmiştim. Evet çektin. İlk taksit ödemiştim. Hemen ödedikten sonra ben bu krediyi kapatayım diyorsun. Siz şunu düşünün. 350.000 çektim. 25.000 TL ödedim. 325.000'e ben bu krediyi kapatırım. Tam 325.000'i hazırladınız. Bankacıya vereceksiniz. Bankacı diyor ki kapatma tutarınız 342.000. Ben bunu çok yaşadım. Müşteri diyor ki ulan Uğur ne 342'si? Ben sana 8 mi ödedim? Ben sana 25 ödedim diyorum. Ve bu konuyu anlatmaya başlıyordum. Abi sen bana 25 bin yatırdın ama o 25 binin içinden banka bir kar aldı. Yani banka bir para aldı, faiz. Devletimiz bir vergi aldı. 3400 lira. Abi 8000 lirası senin parandan. <laughs> İşte adam şunu diyor. Ulan arkadaş bütün işi ben yaptım. Krediyi ben çektim. Oğlum en çok kazığı ben yedim diyor müşteri. E doğru. Yani 342 bine düşüyor. O yüzden ben bunu diyorum abi sen 25 bin ödedin. 3 hemen 325 değil. Bunu hesaplıyorum. Ha diyor müşteri, tamam bu sistemi anladım diyor, önce faiz. Dostlar diyelim ki ikinci ay geldi. İkinci taksit ödediniz 25.000 TL. Ana paradan bu kez 8300 lirası düşüyor. 13.300'ü de faize gidiyor. Yani şuradaki faiz azalıyor. Ama bizim ana paradan 8.000 düşüyor. İki taksidi öderseniz dostlarım işte yapılandırma burada devreye giriyor. Siz iki taksidi ödediniz. Ana paradan 8.000 birinci taksitten düşmüş. 8.000 ikinci taksitten düşmüştü.
333 bin erken kapatma tutarı. Normalde 25-25 iki taksit ödeniz 50 bin düşmesini istiyorsunuz. 300 bin hesap yapıyorsunuz ama bankacı 333 bin diyor. Artık nedenini biliyorsunuz. Siz sadece her yatırdığınız 25 bin liradan 8 bin lira düştü. Şimdi dostlarım tahtayı silelim. Artık dostlarım mevcut bankaya 25-25 ödediğiniz kredinin kaç taksiti kaldı? 22 taksiti kaldı. Örnek vereyim 3.90 ya. Siz 2.50'lik bir banka buldunuz. Şimdi 2.50'lik bulduğunuz bankadan sırf faiz oranı düşük diye gitmeyeceksiniz. Bankaya giderken şu bilgiyi yapacaksınız. Ben 22 taksit ödeyecektim. Ben bu yeni çektiğim bankadan kar etmem için bu vadeyi uzatmayın. Bu vadeyi uzatırsanız zaten 22 taksitiniz kalmış. Bu vadeyi 36'ya çıkarsanız isterseniz 1.20'den kredi bulun. Hiç önemli değil. Toplam bu faizden daha fazlasını ödersiniz. Şunu bileceğiz. Ben 22 ay ödeyeceğim. Ben kar etmem için 25 bin ödemem lazım. Örnek veriyorum 20 taksit ödemem lazım. Yani şunu bileceksiniz. 25-25 ödediğiniz kredi 22 taksiti aşarsa kazıklanıyorsunuz. Faiz oranı sabit. Fixleyin dostlar. Orada 25 ödüyordunuz. Yeni taşıyacağınız bankadan 25 bin ödeyin. O zaman hesabınız şaşmaz. O banka dedi ki size yeni güya düşük faizi bulduğunuz banka. Uğur Bey tamam 25 bin 25 bin diyeceksiniz. Ben aylık 25 bin ödemek istiyorum. Banka hesapladı. Uğur Bey tamam kredinizi daha düşük faizden vereceğiz. Biz 3.9 değil 3.20'den vereceğiz. Tamam 3.20'den 24 ay ödeyeceksiniz. Bakın ne kadar mantıklı. Siz de diyeceksiniz ki kardeşim faiz oranı düşüyor da ben o bankaya 22 taksit ödeyecektim. Şu an 25-25 2 taksit fazla ödeyeceğim. Hayır, bu yapılandırma mantığı, o bankadan çıkacaksınız. Çünkü neden? Buraya 22 ödeyecektiniz ya, durduk yere 2 taksit niye artıyor? Ama mantığa baktığınız zaman faiz oranı 3.90'dan 3.20'ye düştü. Bunlar bizzat yaşadığım örnekler. Kredi taşıma ya da kredi yapılandırmalarda dostlarım sizin kafanızı karıştırmayabilecek, hesaplarınızı yanıltmayacak tek yöntem bu anlattığım yöntem dostlarım. Çünkü diğer türlü sürekli şaşırırsınız. Faiz oranı düşük, acaba benim karım var mı? Hesaplayacaksınız, işin içinden çıkamayacaksınız. Ya da ben evet orada krediyi buraya taşıyayım çünkü faiz oranı düşük diye hiç detaya bakmadan bu hesaplama yapmadıysanız, işin içine atlarsanız bir bakacaksınız ki aslında faiz oranı düşüyor ama siz daha çok faiz ödüyorsunuz. Faiz düşmesi demek sizin kar yapacağınız anlama gelmez dostlarım. Yorumlarınızı esirgemeyin dostlarım. Çünkü banka taktiklerini anlatıyoruz. Sizin yorumlarınız kıymetli. O yorumlardan yeni videolar çıkarıyorum. O yorumların hepsi burada yazıyor dostlarım. Özellikle önemli yorumlarınız. O yüzden yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Yorum önemli. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yoruldum artık. Hadi görüşmek üzere.